Yaşadığımız bir yılı aşkın süredir hepimizin en çok istediği şey dışarıya çıkıp özgürce nefes alabilmekti ancak virüse yakalanma korkusu bunu yapmamıza engel oldu. Rahat rahat sahillere, parklara, bahçelere inemedik, nefes alamadık. Ancak bazıları var ki onlar salgın sürecini çok daha havadar bir ortamda geçiriyorlar. Onlar kim mi? Arkamda gördüğünüz karavancılar. Şu anda bulunduğu Maltepe Karavan Park alanındaki yüzlerce karavanda yaşayan insanlar salgının başından beri buradalar. Kimisi çok daha önceden de buradaydı veya karavanı ile başka yerlerdeydi. Kimi ise salgın sebebiyle karavana geçip karavanda yaşamaya başlayıp buraya yerleşme kararı aldı. Ne zamandır buradasınız? 9 aydır buradayım. Evi komple kapattık. E, tamamen karavan hayatını tercih ettik. E, sürekli olarak karavanda yaşıyoruz. Pandemi sizi aldırdı bu e, Etken oldu. Olmadıydı ama böyle bir hayalimiz vardı. Pandemi sayesinde sadece daha erken aldık. Ev hayatında tek farkı var. Önceden koltukta, salonda oturduktan sonra yatağa giderken 10 adım atıyordum, şu an 5 adım atıyordum. <gülüyor> <gülüyor> Açıkçası bir fark görmüyoruz yani. Pandeminin ilk zamanlarında biz evdeydik, balkonumuz da vardı yani öyle Fransız balkon bile değildi. Balkonda oturmak bile insana bazen yetmiyor. O dört duvar arasında kalmak insanı huzursuz ediyor ama burada bizim hem aracımızı park ettiğimiz hem de yaşalama alanını kiralıyoruz, iki park alanı kiralıyoruz. Kapıköy'e çıkıp kendi park alanında oturup vakit geçirebiliyoruz. Ee, i̇şte çeşmeye gidiyoruz, suyumuzu dolduruyoruz, depomuzu dolduruyoruz. Buradaki güvenlikler burada yaşadığımızı bildiği için herhangi bir sorun teşkil etmiyor. Ee, tabii alan içerisinde kalıyoruz, daha uzaklara da gitmiyoruz. Ee, ve yani bahçemizde oturuyoruz yani. Kendi müstakil bahçemiz gibi yaşıyoruz yani. Çok keyifli oluyor. Açık havanın, toprağa basmanın, ee, güzelliklerin e, tadını çıkarıyoruz açıkçası e, evde tutu gibi evlerde durmaktansa e, birçok evin tabii doğal olarak bahçesi bile yok hatta balkonu bile yok e, orada evde durmaktansa burada arabanın yanında e, çime basıp e, açık havanın tadını çıkarmak çok lezzetli. Çok zaten karavanımıza almıştık. Çok güzel denk geldi. <laughs> Geçen sene bu zamanlar gerçekten çok sıkıcı geçiyordu yani evin içerisinde. Mütemadiyen yemeğe vermiş bir şekilde kendimizi. Yemek yapıp yemek yemekle yaşıyoruz o günümüz. Ama burada çok daha aktif gerçekten. Ee, devamlı hareket halindesiniz zaten. İşte e, su, burada çok önemli. Suyu çok e, kısıtlı kullanmamız lazım. Bittiğinde gidip suyu dolduruyoruz, geliyoruz. işte e, devamlı işte bir, şeylerle onu uğraşıyoruz. Hem vakit çabuk geçiyor, hem de yani açık havadasınız. Yani çocukların online dersi bile çok rahat geçiyor. Yani teneffüs aralarına çıkıp bir top oynayıp bir havaları değişip tekrar derse devam ediyorlar. O yüzden her haliyle çok faydalı oldu bizim için. Pandemi dönemi başladığından bu yana buradayım. Pandemi sürecinde yollarda tabii ki yasaklar olduğundan bizim için en iyi yer yine burası oluyor. Evimize de yakın olduğundan burayı tercih ediyoruz yasaklar boyunca. Burada tabii ki temiz hava ve doğa ile iç içe olduğumuzdan çok daha erken uyanıyoruz. Yani bunun da tabii ki temiz hava ile etkisi var diye düşünüyorum. Burada günümüz erken başlıyor. Sabah 630 de kalkıp uyanıp ilk sabah sporumla başlıyorum. Kahvaltıdan sonra öğle yemeği derken akşam yine bir spor antrenmanım daha oluyor. Günümüz burada arkadaşlarımızla sosyal mesafelere de dikkat ederek hem sohbet içerisinde hem güneşin ve doğanın tadını çıkartarak çok daha keyifli geçiyor diyebilirim. Biz tamamen kapattık, kiradaydık ve karavana yerleşmeye karar aldık. 9 aydır da buradayız. Pandemi süreciyle bu aldığımız kararın çok doğru orantılı olduğunu düşünüyoruz açıkçası. Ki derslerimi buradan vermem gerek benim için gerek öğrencilerim için de çok verimli olduğunu hissediyorum. Hani evlerde en fazla belki balkona çıkabiliyoruz ama burada şu alan, bir çim görmek, bir 80'ler konuşuculuğunu yaşamak bizim için çok keyifli bir durum oldu. E, açıkçası süreç e, pandemi bitse dahi biz buradan devam edeceğiz gibi görünüyor. <laughs> Karaman hayatı şimdi dışarıdan görüldüğünde çok keyifle oh yaşıyorsunuz siz bu hayatı diyen çok yorum alan e, yorum aldığımız noktalar oldu ama İş aslında şöyle biraz parayı emeğe çevirmemiz gerekiyor burada yani elektriğinizi tasarruflu kullanmanız gerekiyor. Yere geldiğinde bir hafta iki hafta kapalı olduğunda ona göre bir e, düzen oluşturmanız gerekiyor. Suyunuz Suyu e, tasarruflu kullanmak lazım. Boşa akıtmıyorsun kaynakların veriminin önemini anlıyorsun. Çünkü biz burada suyumuzu gidiyoruz çeşmeden doldurup gelmemiz gerekiyor. Evet market alışverişinde e, gidiyoruz geliyoruz aslında e, hareket ettirerek hem bedenimize de fayda sağladığımızı düşünüyoruz. Yani aslında olumsuz gibi görünen şeyler, e, şu İstanbul gibi bir yerde biraz, biraz bizi böyle doğaya yakınlaştırır, biraz hareket etmemizi sağladığını düşündüğümüz, için benim için olumsuz değildi. Ama herkesin yapabileceği bir şey değil. E, konfor alanlarıyla alakalı, ben bu alandan konfor duyuyorum, bu tarz işler yapmak keyif veriyor ama herkes için bu böyle olmuyor.